Bence ertelenmeli.
Ertelenmeli.
Evet.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Yani Yetişmez.
Yetişmez mi?
Hani seçime harcayacakları zamanı şu an orada yoğunlaşabilirler.
Hı hı.
Şu an ona ihtiyacımız var.
Ama anayasamıza uygun değil biliyorsunuz.
Yani ama her şey olabiliyor bu ülkede.
Psikolojimiz bozuk zaten. O yüzden ne diyeceğimizi de pek bilmiyoruz.
Sizin fikriniz, yorumunuz ne? Ertelenmeli mi? Yetişebilir mi Mayıs Haziran'a?
Vallahi istedikleri zaman istedikleri şeyi yaparlar. Biz ona bir şey diyemeyiz.
Yani bence ertelenmemesi gerekiyor. Ama güvenmiyorum yani hükümete, erteleyebilir.
Erteleyebilir. Anayasamıza uygun değil biliyorsunuz. Nasıl olur? Nasıl erteleyebilirler?
Yani her şeyi, tüm yetkiyi tek bir kişiye verince her şeyi yapabilir.
Artçı depremler de devam ediyor. Yetişmeyeceğini düşünüyorum. Oradaki insanların hemen bir an önce ortamın düzeleceğini düşünmüyorum açıkçası ama yani yapılması da gerektiğini düşünüyorum. Ama yetişmeyebilir yani.
Şimdi anayasaya uygun değil ertelenmesi biliyorsunuz. Yapılması gerekiyor.
Ama şu anki orada empati duyuyorum. Oradaki insanlara bakıldığı zaman hala arkadaşlarımla konuşuyorum. Oranın düzeleceğini sanmıyorum. Ve o insanların da o rahatlıkla oy verebileceğini açıkçası düşünemiyorum yani.
Bence ertelenmesin daha iyi.
Hı hı.
Görelim bakalım, belki başka bir dünyaya geliriz.
Ben bilemiyorum ki ertelenir mi ertelenmez mi ama yani geçen de şey yaptıydık. Mayıs 14'te değil de Haziran ayında olabilir. Ona şey yaptık çünkü olabilir düşüncesi içindeyim.
Sizin yorumunuz nedir peki? Ertelenmeli mi? Yapılmalı mı? Yetişir mi Mayıs Haziran'a?
Haziran'a yetişir.
Hı hı.
Biraz toparlanmış olur ama şu anda da çok deprem her an sürekli sallantı halinde ya.
Hı hı.
Hiç o yüzden bir şey diyemiyorum.
Anayasaya uygun değil biliyorsunuz. Yani savaş hali. Onda da bir yapılabilirliği varsa yine yapılmalı deniliyor. Yapılmalı mı sizce?
Yapılmalı yani, bence de yapılmalı.
Hı hı, yapılmalı.
Bence de yapılmalı yani, tam Mayıs olmuyorsa da Haziran, Temmuz'da filan olması.
Olabilir de.
Peki sizin yorumunuz nedir? Mayıs Haziran'a yetişir mi? Ertelenmeli mi? Yapılmalı mı seçimler?
Yapılmalı. Çünkü yapılacak zaten.
Hı hı.
İleride, geri de olsa ileride olsa yapılacak.
Yetişir mi?
Yetişir.
Yetişir.
Evet.
Yapılsın diyorsun.
Kere aday olamayan adam üçüncü kere aday oluyorsa seçimi de erteleyebilir bence, ne kadar yasak olsa da.
Hı hı. Peki ertelenmeli mi? Ertelenmemeli mi sizin yorumunuz nedir?
Bence ertelenmemeli.
Ertelenmemeli.
Yani ertelenirse daha kötü olur bence. Yani zaten deprem sürecini iyi yönetilmediğini düşünüyorum. Bir sene daha bence uzatılmaması gerekiyor.
Vallahi bilmiyorum, büyükler nasıl karar verse öyle olur ya. Biz anlamayız işte ama.
Peki sizin yorumunuz nedir? Mayıs Haziran'a yetişir mi? Yapılmalı mı seçim?
Vallahi yetişebilir. Yetişebilir yani. Çok öyle atla deve değil zaten. Hazır insanlar. Yani.
Yapılmalı.
Yapılmalı, yapılabilir yani.
Yani hükümetin kararıdır, bir şey diyemeyeceğim ben.
Peki sizin yorumunuz nedir? Mayıs Haziran'a yetişebilir mi? Yapılmalı mı seçim? Ertelenmeli mi?
Yapılmalı bence. Yapılmalı.
Yapılmalı.
Yapılmalı, evet.
Hı hı.
Yani zamanında 14 Mayıs dediler. Ben de 14 Mayıs'ı bekliyorum. Yapılırsa iyi olur. Herkes de gerçeği görür. Ona göre karar verir.
Tabii ki vaktinde yapılmalı.
Yetişir mi peki Mayıs Haziran'a?
Tabii ki yetişir. Yetişir. İstense yetişir.
Teşekkürler.
Ama zamanını bekler mi? Erteler gibi geliyor bana seçimi. Bence erteleyecek çünkü kaybedeceğine emin yani. Onun için erteler.
Ertelenmez diye düşünüyorum.
Ertelenmez. Peki sizin yorumunuz nedir? Vaktinde yapılmalı mı? Ertelenmeli mi? Yetişir mi?
Yani o konuda şöyle bir şey var. Yani Cumhurbaşkanı'nın adayı olmama gibi bir konusu var ya. Yani bilmiyorum, çok karışık bir durum diye düşünüyorum.
Mayıs Haziran'a yetişir mi peki seçimler yapılırsa?
Zaten önceden gündemde olan bir konu. Yani bir yıldır gündemde olan bir konu.
Hayır, imkansız.
İmkansız.
Öyle bir şey yok şu anda.
Hı hı. Peki, Mayıs Haziran'a yetişebilir mi?
Bu kaos çıkarmak için. Ne diyelim?
Yetişir mi seçimler Haziran'a?
Mayıs 15'te olabilir. Mayıs 14.
Yetişebilir mi Haziran'a, Mayıs Haziran'a?
Başka bir şey olmasa yetişebilir.
Hı hı, yetişebilir.
Evet.
Sizce yapılmalı mı peki?
Yapılmalı tabii.
Yapılmalı.
Her şey zamanda.
Yetişebilir.
Yetişebilir.
Evet.
Yapılmalı mı diyorsunuz?
Yapılmalıdır.
Hı hı.
Bir an önce Cumhurbaşkanlığını kuralım. Ben bunu istiyorum. Teşekkür ederim.